Sayoş.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Maşallah maşallah, iyiyiz iyiyiz. Sayoş'cum nerelisin?
Ben e, Özbekistanlıyım.
Özbekistanlısın.
Evet.
Çok güzel. İstanbul'da mı yaşıyorsun?
E, evet, İstanbul'a geldiğime beş ay oldu. İlk defa geliyorum.
Beş aydır. Ay canım hoş geldin hem İstanbul'a hem buraya.
Evet.
Evet, hoş geldiniz.
Evet, teşekkürler.
Beş aydır İstanbul'dasınız.
Evet.
Ailenizle mi beraber geldiniz?
Yok, arkadaşım, arkadaşım yanına geldim.
Çalışmak için mi, yaşamak için mi? Taşındınız mı buraya?
Ee, arkadaşımın düğün oluyor, o yüzden buradayım. Yazında düğün.
Ne oluyor arkadaş?
Kız arkadaşım mı?
Duyamadım, affedersiniz.
Sesiniz gelmiyor.
Ha, düğün için geldiniz buraya.
Evet, evet.
Tam beş ay öncesinden.
Evet.
Düğün oldu mu?
Yok, yazında.
Bayağı önceden gelmişsiniz düğün için.
Evet.
Normalde biz bir saat falan kala gidiyoruz düğüne.
Belki benim düğünüm olur bu arada diye düşündü herhalde.
Evet, kendinizden biraz bahsedin, olur mu?
Hmm, ben yirmi altı yaşındayım.
Anlatın.
Ee,
Evet.
mağazada çalışıyorum. Prova mankenlik yapıyorum.
Prova mankeni.
Prova mankenlik, evet.
Çok güzel. Evet.
İstanbul'da mı yapıyorsunuz?
Sesi iyi gelmiyor.
Bir daha biraz yüksek sorar mısın Ali?
İstanbul'da mı yapıyorsunuz bu işi?
Evet.
Daha önce Özbekistan'da yapıyor muydunuz?
Evet, mağazada çalıştım. Özbekistan'da da.
Daha önce evlendiniz mi?
Yok, evlenmedim hiç.
Ee, biraz karakter olarak nasıl bir...
Karakter olarak biraz duygusalım.
Ha, evet, karakterinizden bahseder misin?
Ee, çok kıskanç değilim ama biraz var kıskançlıkta.
Hı.
Biraz var.
Evet. Ee,
Sayoş ne demek?
Sayoş e,
Bizde mesela isimleri kısaltmak için öyle derler. Mesela gezegen.
gezegen demek. Evet, gezegen.
Aa ne güzel. Aa değişikmiş.
Evet.
Gezegen Sayoş.
Evet.
Efendim?
Hani anlatıyordu ya, durdu, anlatmadı.
Ha anlat kendini Sayoş.
Ben dinliyordum sadece.
Ben girdim araya pardon. Gezegen, gezegen.
Gezeceksin dedi, evet, ondan sonra durdu, söylemedi bir şey.
Yörüngene çok fazla.
Biraz kıskançlık dedi var.
Evet, biraz kıskançım.
Evet.
Ee,
Tartışmayı sever misin? Kavga etmeyi.
yok, sevmem hiç.
Çok konuşur musun?
Çok konuşmuyorum. Yok.
Az mı konuşursun?
Az da değil orta. <laughs> Evet.
Kararında. E peki İstanbul'da mı yaşayacaksın bundan sonra?
Hmm, evet çalışıyorum ya.
Dönmeyi düşünmüyorsun Özbekistan'a.
Yok.
Aileniz biliyor mu buraya geldiğinizden? Haberleri var mı?
Ailem haberler var. Evet. Annem, annem biliyor.
Hmm. Peki İstanbul'da yaşamanıza bir şey diyor mu? Tepkiler var mı ailenizin?
Yok. Şimdi yok.
Özlüyor musunuz memleketinizi?
Tabii ki özlüyorum.
Evlenirken fark eder mi size kalacak, yaşayacak bir yer?
Evlenirken e, fark etmez. Kocam nerede olsa ben de orada olacağım.
Kocam nerede? Ben orada diyor.
Ta-
Ben bilmem beyim bilir diyor.
Özbek yemekleri de güzel diyorlar. Yapabiliyor musun?
Ee, evet.
Özbek pilavı yapabilir misin?
Evet.
Süper.
Hmm. Başka neler yaparsınız?
Boş vakitlerinde var mı hobilerin, uğraştığın bir şeyler, meşgale?
Boş vaktimde şey e, dizi izliyorum, müzik dinliyorum. O kadar.
Dizi, müzik.
Evet.
Evet, güzel. E, babanı bir kez görmüşsün hayatında.
Evet, babam e, altı aylık bebekliğimde başka bir kadına gitti. Ayrıldı e, annemle.
Aa,
O yüzden evet.
sen altı aylık bebekken. Oo.
<clears throat> O yüzden benim babam yok.
Ah canım. O...
Tek annem var ve annemi çok seviyorum.
Ah canım ah.
Annem benim her şeyim.
Anneciğine de selamlar, hürmetler burada. Annen evlenmedi mi bir daha peki?
Aleykümselam. Ee, yok.
Ah canım. Bir kere mi gördün babanı?
Evet, bir kere.
on üç yaşında. Ne hissettin gördüğünde?
Hmm, şimdi hatırlamıyorum. Bir şey yok.
Hiçbir duygun yok doğal olarak.
Yok yok, bir şey yok.
Sonra seni aramadı mı ya da sen aradın mı? Ulaşmaya çalıştın mı?
Ee, aradı sonra e, o geldi ya, soğuk şey hissettim. O yüzden ben konu- konuşmak istemedim.
Anladım. İnsan nasıl kundaktaki bebeğini bırakıp gider ki? Aklım almıyor. Heh.
O kadar.
Evet. Senin sorun varsa sorabilirsin.
Ee, ben Ali'ni izliyorum.
Evet.
Şimdilik yok.
Şimdilik yok.
Evet.
Kafanda bir soru işareti var mı, kafana takılan bir şey? Ali ile ilgili tanımak istiyorsun.
Şu an yok. Tanımak istiyorum. Evet, o kadar.
Peki.
Varsa yorum yapmak isteyen.
Tamam. Demir abi yapsın bir yorum.
Çok güzel bir soru sordunuz hanımefendiye. Soru işareti var mı diye. Şimdi Ali'nin tutarsız hareketleri ekran başında onu izleyip de talip gelmek isteyen kızlara da bir anda bir acaba diye soru işareti oluşuyor.
Ama geliyorlar yani.
Ee, ama eskiden iki tane geliyordu, şimdi bir tane gelmeye başladı. Yakında belki de hiç gelmeyecek. Eğer bu tutarsız hareketleri devam ederse Ali'nin.
Kısmet.
Evet. Peki. Orada bir hediye var. Hediyeyi bitirmeden Ercan ben alayım da. Yoksa hediye kalmayacak. Verecek bir hediye olmayacak. Getir getir. Ama doğum günüydü dün. O alabilir. Popcorn gelmiş. Mısır. Kime? Aa. Mısır yiyebilirim. Ona izin var. Mısır mısır. Şendoğan abi şen. Bir geldin hemen de hediyen geldi. Afiyet olsun. Sen, Serkan on parmağını soksaydın Serkan. Evet onlara değil. Ah şöyle oturayım azıcık. Ne haber Amir?
Vallahi
Çok sessizsin, köşeye de çekimiz. Niye böyle?
yok.
Seni böyle görünce üzülüyorum.
Yok değil de Zuhal abla.
Açsanıza mikrofonu.
Aman döküldü, döküldü, nazar değdi. Dö döküldü Zuhal abla. Gerçekten çok kötü oldu.
Mahsus döktün değil mi yemek için?
Yok.
Anladın senin olmadığını.
<laughs> Yok vallahi Zuhal abla değil.
Ne var la?
Ne bileyim öyle bir döküldü ki.
Döküldü ye.
Neyse artık sağlık, sağlık, sağlık olsun.
Afiyet olsun. Bir kutusunu vereceğiz artık. Ne yapalım? Gitti bir kutu.
Al e, İbo.
Ya bunlar çok alem ya. Ne yapıyorsun? Ne yapayım, boş kutuyu niye verdin? Hı? Ne anlamıyorum ne diyor? Al kutuyu. Ne yapacağım boş kutuyu? Ye ye ye. Otellom benim. Heh. Ya kime gelmişler? <laughs> Vallahi unuttum. Ha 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 tamam hatırladım hatırladım tamam. Ya İbo'ya ya Elena'ya. Tahmini olan var mı? İbo'ya değil mi? Evet bak herkes biliyor. Hadi. Afiyet olsun.
Güzeller içinden bir seni seçtim. Kalbimi sana
Gelen öyle. Elena sana gelmiş tatlım. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Afiyet olsun. Evet.
Güzeller içinden bir seni seçtim. Kalbimi sana, ben sana verdim.
Oğlum bir tane alacağım. Bir tane avuçluyor.
Dünyanın en güzel filmi seninle birlikte seyrettim olacak. Çünkü içinde aşk olacak.
Oo, güzelmiş.
İsim yazmış ama sadece harf olarak.
Kim? Hayır, S D. S D.
Evet.
Bekliyorsun değil mi?
Bekliyorum.
Peki.
Gelsin. Buyurun.
Gelsin. Evet. E, Sayoş ve Ali için yorumlara devam edebiliriz. Hocamızın bir kısmı da orada. Siz de yapın arkadaşlar yorum yapmak isteyen varsa. Evet. Var mı başka yorum yapmak isteyen? Evet.
Nasılsın Zuhal abla?
İyi Mehmet Edis sen.
Ben de iyiyim abla, sağ olun. Demir abiye katılıyorum ben abla. Söylediği her şeyi. Olumsuz görüyorum. Ali'nin aklı hala ne kadar yok dese de Naz'da. Bu çok belli yani.
Bak zaten Naz da bu olayları istiyordu. Getirmiş resmi buraya vermiş. Şu an herkes başlayacak öyle yorumlar yapmaya. Ne alakası ya? Benim Naz'da aklım falan olsa zaten o olayları ben yapmış olurdum.
Bir şey söyleyeceğim.
Ve burada oturmazdım ben, talip görmezdim. Direkt gider Naz'ın kolundan tutardım yani.
Bir şey hissetmiyorsan neden
Ha evet. Dedim ki herkes seni konuşsun.
Geçen de böyle söylüyorsun, yine geliyorsun konuşturuyorsun, bir şeyler bekliyorsun. Belki yine Ali işte yumuşar falan diyorsun. Görüyorsun olmuyor, sonra başlıyorsun işte zaten ben meraklı değildim.
Ya ne yumuşayacağım be? Ne yumuşayacağım be?
Zaten
Sadece fotoğrafları getirdim yani.
e neden getirdin? Fotoğraflar birisi mi görmüştü?
Can, canım öyle istedi.
Dur bir dakika.
Nasıl anlamadım.
Bak görün. Canım öyle istedi diyorum.
Demek ki aklında bir şeyler var.
Evet. Yani kendini bu kadar da önüm, önemseme.
Zuhal abla. Bir şey söyleyebilir miyim?
Zuhal Hanım.
İbrahim efendim.
A- Ali Bey, Ali resimleri çektirdikten sonra niye bu kadar rahatsızlık duyuyorsun?
Söylüyor.
Zamanında düşünseydin bunu çektirmeseydin.
Aynen çekilince zıplaya zıplaya gelmişti.
Ben ne bileyim insanlar böyle yalancı çıkıyor.
Tamam ama yani resim resmi çektirdiği zaman böyle yorumların geleceğini bilmeliydin.
Ben nereden bileyim? Her defasında insan hayal kırıklığı yaşıyor. Hiç kimseye inanmayalım o zaman.
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Şadıman Hanım bir saniye Naz. Şimdi Ali niye böyle sert veya ters tepkiler veriyor biliyor musunuz? Siz sanki bir olayın dün olmuş gibi yansıtıyorsunuz. Bir.
Kaç ay bundan önce olan şey
İkincisi Naz'a sesleniyorum. Eğer bu fotoğrafları getirip de sen burada yayınlamasaydın, diyorsun ki burada Ali'ye karşı hiçbir hissim duygum yok yemin ederim diyorsun. O zaman niye fotoğraflar verip de gündeme getiriyorsun? Ha?
Gündemden düşmemek istiyorum ondan.
Ye- yemin ediyorsun bir duygum yok diyorsun, getiriyorsun fotoğrafı buraya sergiliyorsun. Ne oldu?
Gündemde kalmak istiyorum ondan.
Ha?
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Şunu unutma Naz.
Geç.
Mı?
Tamam ben zaten <laughs> zaten zorlama gibi bir şey yok.
Zaten Naz o fırsatı kolluyordu.
Neyse.
Geçen burada ne diyordu? Ben sana seviyorum demedim ki. Ben sana seviyorum demedim ki. Bir tane mektup getirdim. Onu inkar etti. Yok ne bileyim böyle yazdım.
Ya inkar etmedim.
Yok ne bileyim öyle yazdım.
O mektubu ilk geldiğinde yazdığım mektuptu zaten.
Şimdi de şimdi de getirmişim. O hafta sonu ben ona söylediğimde böyle bir şey yapalım gelinlik damatlıkta. Ne bileyim sevinçten ölecekti az daha. Gittik onları çektik. Şimdi de diyor ben ona tamamen iş konusu baktım. He kaç milyar verdim?
Canlı.
Ya sen vermedin de ben cebimden harcadım hatta.
He de.
Ali sinirlendi.
Pardon, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Çok sinirlendi.
Neyse ben sadece Zuhal Hanım izin verirseniz bir şey söylemek istiyorum. Naz her zaman böyle bir şey yaptığında Loca hemen şey söylüyor. İşte olumsuz olacak da Ali'nin aklında hala Naz var. Ben bunu yapmadım ki. Resimleri buraya ben getirmedim. Ve Naz hakkında ben burada kalkıp bir şey yapmıyorum.
Senin getirmen önemli değil oğlum. Sen çektirmedin mi? Oradaki resimdeki sen değil misin?
Benim de o kaç zaman
Tamam.
Evet evet.
O
bundan
Pardon Zuhal abla, bir
zaman
önce olan bir
şey
Bu teyze doğru
şey.
söyleyebilir miyim?
söylüyor.
o zaman o zaman bak Ali yavrum, o zaman Naz sana böyle bir teklifle geldiği zaman kabul etmeyecektin.
Reddetseydim.
Ama o zamanlar bir şeyler vardı ki.
Kabul ettiysen bu yorumlara da katlanacaksın.
Seviyor değil mi?
Pardon Zuhal abla, bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle Ali Mert. Farklı bir görüş, Ali Mert yorum yapacak.
Şimdi Hatice'yi bırakıp neticeye geçmek lazım. Bu konu o kadar uzadı ki yani bu insanlar birbirini seviyor. O belli bir şey.
Aa, yok öyle bir şey.
Ne kadar talibi gelirse gelsin bu olay bu şekilde olacak bence ve Naz Hanım çok uzatıyor. Gerçekten çok uzatıyor bu konuyu.
Ben mi uzatıyorum?
Kesinlikle.
Ben şimdi Ali'ye Ali yani kendini çok kasıyor. Ben ona karşı bir şeyler hissetmiyorum.
Hayır bırak e, ya şöyle bir şey var.
O da bana karşı bir şeyler hissetmiyor yani.
E, ya uz- uzadı, çok uzadığı
Ali'nin taliplerini baltaladı.
Yani kendini çok kasma.
için hani o da kararsız kalıyor illaki.
Ben de sana karşı bir şeyler hissetmiyorum zaten.
Ya buradan
O zaman bu
Ne var burada, beni yedi
giderken Naz bir şey
fotoğraflar neyin nesi, neden
burada.
söyleyeyim sana.
getirdiniz? Bunu sorabilir miyim size?
Sordun mu?
Naz.
Cevabında bu. Canım öyle istedi.
Ha.
Bak görüyor musun?
Naz.
Bu ne kadar bir güzel
E,
Yani şimdi
cevap be. Kime o cevabı veriyorsun herkes bir susuyor. Demin Ali'ye de söyledim. Ali de bir sustu.
hayır, katalog fotoğrafları dediler. Yani bunu neden getirdiğinizi
Bak Naz, bir şey söyleyeceğim. O kadar yanlış bir iş yaptın ki. Yarın bugün evlendiğin zaman o resimler ortaya çıktığı zaman çok büyük hüsrana uğrayacaksın.
Naz,
siz de bir beni suçluyorsunuz, bir Naz'ı suçluyorsunuz.
Ama niye kız?
Bir Naz'a diyor yanlış yaptın, bir bana diyor yanlış yaptın.
Allah.
Naz, sadece sana şöyle söylüyorum.
Öf ya senin benimle derdin ne?
Bir derdim yok. Sen konuşunca benim de sana cevap verme gibi bir lüks.
Sen niye?
Olmayınca tekrar deniyorsun. Olmayınca tekrar deniyorsun.
Sen de aynı radyo şey pili kokmuş radyo gibisin. Aynı şeyler tekrarlayıp duruyorsun.
Yo, bunu ben ilk defa söylüyorum.
Hayır bir şeyleri takılan radyo oluyor ya dı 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 söyleyip duruyor.
Yani olmayınca tekrar deneme Naz.
Peki İbrahim Bey, sen
E tamam da senin, sana ne?
Başkasına bak.
Sen niye buradan rahatsız?
sen niye o kadar deniyordun Dilek'le ilgili?
Niye rahatsız oluyorum? Çünkü sen konuşunca ben rahatsız oluyorum Naz.
O zaman kulaklarını tık.
Olumlu bir şeyin yok çünkü hep olumsuz.
O zaman kulak pamuğu tık kulağına.
Gerek yok Naz.
Ne, kulak pamuğu tıkmaya mı gerek yok?
Arkadaşlar.
O zaman dinle.
Zuhal abla konuşuyor.
İbo sen de çok uğraşmıştın.
Sayoş. Sayoş sağ ol. Sayoş burada.
Ne yapalım ki Sayoş burada?
Nasıl ne yapalım? Talibi ayol. Aa, ne demek ne yapalım ki? Saygı duymanız lazım. Talibi var burada değil mi Ali?
E o zaman benle ağız dalaşına girmesinler.
Tabii ki onu anla, anlayamıyor ki.
Evet, açalım biz paravanı. Sayoş ve Ali bir karşılaşsın. Canım sağ ol.
Zincire vurulmuş bir mahkum gibi aşkının kölesi oldum ne çare. Her şeye bedeldi saçının bir teli, hasretin düşürdü beni bu hale. Dipsiz bir kuyu gibi karardı dünya, sensiz hayat nedir ki boş bir virane. Meyhaneler yetmiyor bu gece bana, ben sana vuruldum deli divane.
Şayoş.
Sayoş.
Sayıyoruz.
Şeyle yazılmış.
S.
Sayoş.
Evet.
E, evet, ilk defa duyuyorum bu ismi.
Sayoş da Sayoş yani.
İlk defa duyuyorum. Değişik bir isim.
Bizde. Gezegen demekmiş.
Gezegen.
Evet.
Ha?
Ah, kararım söyleyeyim mi?
Hazır mısın?
Tamam, söylüyorum. Ee, biz çay içelim.
Ben tahmin etmiştim. Ali ve Sayoş çaya gidiyorlar. Buyursunlar.
Konuştuk biz tatlı tatlı, onu gördüm kalbim çarptı. Daha fazla tanısam mı? Oh, çaylar gelse, umarım aşık olurum. Seninle mutlu olurum. Bulutlarda kaybolurum. Oh, çaylar gelse.